Kim ne oluyorsa Allah mübarek etsin dayı. Azdan az, çoktan çok gider.
Oktay Kaynarca 27 Ocak 1965 tarihinde Malatya'da dünyaya geldi. Babası Malatyalı, annesi ise Elazığlı. Annesi ve babası Almanya'da çalıştığı için Üsküdar'da anneannesinin yanında büyüdü. Orta öğretimine Üsküdar Lisesi'ne başladı ve Hopa Lisesi'nden mezun oldu. Fiat fabrikasında elektrikçi olarak çalışmaya başladı. Bu sırada konservatuvar sınavına da hazırlandı. Hırslı yapısı sayesinde İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarını kazandı. Ege Tiyatrosu'nda Turgut Özakman'ın Duvarların Üstünde adlı oyununda oynayarak ilk kez sahneye çıktı. 1989 yılında konservatuvarda okumaya devam ederken TRT1'de yayınlanmaya başlayan Gençler adlı dizide oynamaya başladı.
Sen de mi Namık? Öyleyse batsın bu dünya.
Boğazım kurudu, çay kaldı mı?
Kalmadı. Demliği biraz önce boşalttım.
Böylece ilk kez bir televizyon dizisinde oynadı. 1990 yılında ise Yavuz Turgul'un yönettiği Şener Şen, Müjde Ar, Nubar Terziyan ve Şevket Altuğ gibi oyuncuların da yer aldığı Aşk Filmlerinin Unutulmaz Yönetmeni adlı filmde oynayarak sinema kariyerine de başladı. Oyunculuk için girdiği konservatuvardan 1991 yılında mezun olduktan sonra tiyatro oyunlarında oynamaya devam etti. Hemen ardından 1991 yılında Tomris Giritlioğlu'nun yönettiği Nur Sürer, Halil Ergün ve Selçuk Yöntem gibi oyuncuların yer aldığı Suyun Öte Yanı adlı filmde oynadı. Daha sonra müzik video kliplerinde de yer almaya başladı. 1992 yılında Sertab Erener'in Sakin Ol adlı albümünde yer alan Ateşle Barut adlı parçanın klibinde oynadı.
Kim bilir kaç senedir sana ben hazırım.
1994 yılında Yavuz Özkan'ın yönettiği Yengeç Sepeti adlı filmde rol aldı. Filmde Sadri Alışık, Macide Tanır, Mehmet Aslantuğ ve Derya Alabora gibi usta oyuncuların da arasında bulunduğu bir kadroda yer aldı. Yılın en iyi filmlerinden birisi olan Yengeç Sepeti o sene birçok ödül de kazandı. 1994 yılında Aşkın Nur Yengi'nin Kara Çiçeğim adlı albümünde yer alan albümle aynı adı taşıyan parçanın klibinde boy gösterdi.
Giden yazık ardında.
1995 yılında bir araç telefonu reklamında oynadı.
Bir daha tekrarlar mısınız lütfen? 200.
Aynı yıl Hülya Avşar ve Mehmet Aslantuğ'un başrollerini paylaştığı Bir Kadının Anatomisi adlı filmde yer aldı. Emel Müftüoğlu'nun 1995 yılında piyasaya çıkan Ruhun Duymaz adlı albümünde yer alan Bir Ümit Doğmaz Mı adlı parçasının klibinde oynadı. 1997 yılında Star TV'de yayınlanan Köstebek adlı dizide Tolga Varel adlı karakteri canlandırdı.
Köstebek'te adım adım finale doğru. Bu haftada herkes yine soluğunu tutacak.
2000 yılında Tarkan Karlıdağ'ın yönettiği Yarın Geç Olmayacak adlı TV filminin yapımcılığını Meral Okay ile birlikte yaptı. Ayrıca filmde de rol aldı. 2001-2002 yıllarında TRT1'de yayınlanan Yeditepe İstanbul adlı dizide Ferhan karakterini canlandırdı.
Hemen, hemen bir hastaneye gidelim.
Aynı yıl TRT1'de yayınlanan Tek Celsede adlı komedi dizide oynadı. 2001 yılında Deli Yürek, Bumerang Cehennemi adlı filmde Cemal karakterini canlandırarak Kenan İmirzalıoğlu ile birlikte başrolde yer aldı ve bu filmdeki performansıyla Altın Portakal En İyi Yardımcı Erkek Oyuncu ödülünü kazandı. 2000'li yılların başında televizyon dizilerine ağırlık vermeye başlayan oyuncu 2003 yılında TRT1'de yayınlanan Esir Şehrin İnsanları adlı mini dizide Üsteğmen Mehmet Ali karakterini canlandırdı. 2002 yılında Osman Sınav Bir Mafya ve Derin Devlet dizisinde oynaması için teklif götürdü ve Kaynarca teklifi kabul etti. 2002 yılının son aylarında dizinin çekimlerine başlandı. Kurtlar Vadisi adlı bu dizi 15 Ocak 2003 tarihinde Show TV'de yayınlanmaya başladı. Dizinin başrollerinde Oktay Kaynarca'nın yanı sıra Necati Şaşmaz, Selçuk Yöntem, Özgün Amal, Gürkan Uygun, Kenan Çoban ve Nihat Nikerel de yer aldı. Oktay Kaynarca dizide Süleyman Çakır karakterini canlandırdı.
İstanbul'da başı buyruk hareket etme kapısı kapanmıştır.
Dizi büyük yankı uyandırdı ve halk tarafından büyük bir ilgiyle takip edildi. Kurtlar Vadisi reytinglerde çok büyük bir farkla birinci sıraya yerleşti. Bu fark neredeyse TRT'nin tek kanallı döneminde aldığı reyting kadardı. Dizi yayınlandığında sokaklar boş kalıyor, iş yerleri erken kapanıyor, taksicilerin müşteri almadığı bile oluyordu. Milli maçların izlenme oranını geçen tek dizi olarak da tarihe geçti. Süleyman Çakır karakteriyle Oktay Kaynarca, Türkiye ve Orta Doğu'da büyük bir popülariteye ulaştı.
Bunca yıldır beraberiz Memati. Fena ömürde yaşamadık hani ha?
Süleyman Çakır, karakterinin 45. bölümünde diziden senaryo gereği ölerek ayrılmasının ardından gerçek hayatta cenaze namazı kılındı.
Saygı duruşlarında bulunuldu. Vurulduğu bölümden kalp krizi geçirip ölenler oldu. Gazetelerde taziyeler verildi, helvası dağıtıldı, yası tutuldu, mevlidi okutuldu ve Çakır karakterini dizide öldüren Cerrahpaşalı Halit karakteri gerçek hayatta darp edildi. Kurtlar Vadisi dizisinin hemen ardından Kaynarca, Ölümden Öte Köy Yok adlı bir şiir albümü çıkardı. Daha sonra Aşkımızda Ölüm Var adlı bir dizide oynadı. Aynı sene Avrupa Yakası adlı dizide konuk oyuncu olarak yer aldı. Ali Özgentürk'ün yönettiği Kalbin Zamanı adlı sinema filminde rol almıştı ve aynı yılın sonunda Adı Aşk Olsun adlı dizinin yapımcılığını üstlendi. 2004 yılının yoğun geçmesinin ardından 2005 yılında bir yıl ara verildi. Bir yıllık aranın ardından İlk Aşkım adlı dizide Pınar Altuğ'la birlikte başrol aldı. 2007 yılında Geniş Zamanlar adlı bir dizide rol aldı. Ardından Cezmi Baskın, Özgü Namal ve Umut Kurt gibi oyuncuların yer aldığı Beynel Minel adlı filmde oynadı. 9 Mayıs 2007 tarihinde düzenlenen 13. Kral TV Video Müzik Ödülleri töreninde sunuculuk yaptı. Aynı yıl Sıfır Dediğimde adında bir sinema filminin başrolünde boy gösterdi. 2007 yılında son olarak Kuzey Rüzgarı adlı aksiyon dizisinde Kadir İnanır ile birlikte başrol oynadı. 2008 yılında Karl Keses'in yönettiği Boşnakların hayatını anlatan Alya adlı filmde Sabri karakterini canlandırdı. Hemen ardından Adnan Güler'in yönettiği Adanalı adlı bir polisiye dizide Mehmet Akif Alakurt ve Selin Demiratar ile birlikte başrolde yer aldı. 2008 yılında Hoşça Kal Güzin adlı bir televizyon filminde oynadı. Ayrıca Kardelen adlı bir dizide de rol aldı. 2010 yılında Yahşi Cazibe adlı komedi dizisinde konuk oyuncu olarak yer aldı. Aynı yıl Seyyal 3 adlı bir kısa filmde de oynadı. 2010-2011 yılları arasında TV8 kanalında Zara ile birlikte bir müzik programı sundu. 2011 yılında Kanal D'de yayınlanmaya başlayan Nuri adlı dizinin başrolünde yer aldı fakat dizi 19. bölümünde ekranlara veda etti. Daha sonra TRT 1'de yayınlanan Sakarya Fırat adlı dizide konuk oyuncu olarak Deli Mevlüt yani Cehennem Binbaşı karakterini canlandırdı. 2012 yılında Sinan Çetin'in yönettiği Çanakkale Çocukları adlı filmde rol aldı. Aynı yıl Show TV'de yayınlanan Ustura Kemal adlı gerçek hikayeden esinlenilmiş bir dönem dizisinde başrolü canlandırdı fakat dizi daha sonra yayından kaldırıldı. 8 Eylül 2015 tarihinde ATV'de yayınlanmaya başlayan Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz adlı Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz adlı aksiyon drama dizisinde Hızır Çakırbeyli adlı karakteri canlandırmaya başladı.
Bülbül gibi dilin dilin olsa ne.
Dizi 2010'lu yılların en fazla reyting alan dizileri arasına girmeyi başardı. 2019 yılında Kiila adlı klasik giyim markasının reklam yüzü oldu. Ayrıca markaya özel olarak koleksiyonunu da tasarladı. Özel hayatında ise 2001 yılında TRT1'de yayınlanan Yeditepe İstanbul dizisinde tanıştığı rol arkadaşı Özgün Amal ile birliktelikleri başladı. 2002 yılında evlendiler ve bu evlilik 6 yıl devam etti. 2008 yılındaki boşanmadan 4 yıl sonra 2012'de Melek Angun ile evlendi. Fakat bu evliliği de kısa sürdü ve evlendikten 1 yıl sonra boşandılar.